Yeni bir iş gününden herkese merhabalar. Ben üniformamla. E zaten her gün çamur, yağmur olduğu için üniforma belledim ben bunu. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün ilk başta geldiğimiz gibi kızlara neydi? Ne verdin kızlara?
Vermedim henüz.
He, kaç yumurta aldın?
İki tane aldım şimdilik. Karam da yatıyor.
Ha.
Anne de yatıyor.
E, bizim kızlık annem oldu adı.
O bizim kız, evet anne.
Oo, karan fırtlatacak mı, anaçlık mı yatıyor?
Vallahi bilmiyorum. Eğer o da kuluçkaya yatarsa olabilir de.
Bayağı bir civcivimiz olacak. Babam. Babam, ne haber babam?
Kanadına kuvvet.
Bunlar sosyetik gezen kızlar. Lüks kızlar. Pardon beyim, seni de unuttum. Kırmızı beyim, aşkım. Ah, senin malzemeler de burada. Bugün ne yapıyoruz annem?
Kapının altı çimento.
Yağmur yağmayacaksa yapalım. Yağmur yağarsa çimento ziyan olur. Komposto. Şakşuka. Kapının altı çimento, boş kalan yer. E, direkt dikip tel çekme dedim.
Nasıl?
Boş kalan yer vardı ya kapıyla şeyin arası.
Evet. Ha oraya.
Oraya telini de çekebiliriz.
Ama beton yaparsak çekmeyelim.
Doğru, onu kasar.
Hı hı. Ben şimdi bir de şu, şu an yatan kuluçka makinem var ya.
Kıza. He. Biz bir yaşındaki kız.
Onun için bunu hazırlayacağım.
He, civcivler için güzel.
Tabii.
E biz ne yapalım o sırada Mustafa abiyle?
E, çimento karın.
Karalım mı?
E, karın.
Tamam, hava durumuna bir bakalım. Karalım.
Yani bir de belki yağacak gibiydi ama şu an çok güzel hava ya. Herhalde yağmaz.
Bakalım bir yandan.
Şimdi ben buna
Hava durumu.
şey ne?
İnternet çekmiyor. Oy oy oy. Allah Allah. Turkcell burada rahat çekerdi ya. Diğer operatörlerin hiçbiri çekmiyor. Vodafone özellikle burada diyete giriyor. Neyse, bu da çekmedi. Bunu kontrol eder. Ondan sonra çimento işine gireriz. Hadi bakalım başlayalım. Nereden başlayacaksak.
Yine yağmur başladı. Ama size göstereyim. Buranın çimentosunu döktük. Büyük olan kapınınkini döktük, onu naylonladık. Bir de kızların şunun üstü kapanacak yerini, Allah çok gittik. Nerede lan direk? Heh, direğin dibine de döktük. Orayı da naylonlayalım. Çok sulanmasın diye. Orası havuz olmaz değil mi sonra? <laughs> Evet. Sonra başka ne yaptık? Buraya gelecektik tabii. Şu işten sonra gerelim dedik çünkü arkadaş gerginliğe dayanamadı. Evet, bu kapımız tamam. Işığımızı yakalım. Tatminkar ışık. Bir tane daha koysak daha iyi olur. Kapımızın dibi betonlu kurudu. Kapı çalışıyor artık. Bunu da yapmamızın sebebi burası hem su alanı olacak hem de bu tarafta yem istifleme alanı olacak. Bu kapıdan da hemen kapıyı açtığımız gibi kızlar firar etmesin diye.
İkinci bir bölme alanı oluşturduk. Şimdi de çamları seviyorlar diye bizim en azından öteki kızlar seviyor. Şunları alıp şuradaki yerlere saplayacağız deliklerine. Biraz böyle daha korunaklı psikolojisi yaratacağız onlara. Bir de kekik de severlermiş. Değil mi anne? Komşu demişti galiba. Dağ kekiği bizim şu arkadaki yamaçta dağ kekiği toplayacağız bir ara.
Evet.
Ondan sonra altlarına dağ kekiği sereceğiz. Evet, bugünlük bu kadar zannediyorum değil mi? Başka bir işimiz var mı? Paydos edeceğiz mi?
Ee, bilmiyorum Mustafa'nın söyleyeceği bir şeyler var mı?
Saat dört. Evet.
Yok yok yani vakit geçiyor.
Aynen. Sonra hazırlanış. Mustafa abiyi otobüs otogara bırakma ve Mustafa abinin bayram tatili, bayram ameleliğinin sona erişi. <laughs>
Gümrük işlerinizde Mustafa'yı kullanabilirsiniz.
Aynen.
Gümrükçü Mustafa yazdığınız an ulaşırsınız.
Aynen. <laughs> Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Ay.
Beğenmeyi, abone olmayı.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Hoşça kalın.
Bay bay.